Hadi bana.
Biz şimdi bugün kim olacağız?
Ben Batman.
Barış Manço olacağız. Biz onun evine gitmiştik değil mi? Ne görmüştük evinde? Ne görmüştük? Takılarını mı görmüştük? Başka bahçesinde ne vardı?
Ayağında hay hay hayatımı
Evet. Şimdi şarkılarını tek tek söyleme zamanı değil mi? Elsa ile Anna da bizi dinlesin. Elsa, Anna, biz Barış Manço'yu çok seviyoruz. Siz de seviyor musunuz? Tabii ki.
Anne.
Efendim. Şimdi sırayla Barış Manço'nun şarkılarını söyleme zamanı.
Bunlar da bir ekim. Bunlar da.
Bunlar şu an kavga etmeyecekmiş. Şu an bunlar karşılıklı Barış Manço'nun şarkılarını söyleyeceklermiş. Peki sana sorayım Lina. İlk önce hangi şarkısını söylemek istersin?
<laughs>
Tamam, ilk önce hangi şarkısını söylemek istersin Lina?
Nane.
Söyle bakalım.
Ayağında hay hay hay
Söyle bakalım şimdi. 1, 2, 3. Anna da oynasın. Söyle bakalım.
ayağında hay.
Gümüş hal hal. Nay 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 nay.
Ben oynuyorum.
Ha sen söyle hadi.
Ayağında hay hay.
Nay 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 nay. Bir de başka hangi şarkısını seviyordun söyle bakalım. Sana kopya vereyim mi? Hayvanat bahçesine gitmiştik, orada ne görmüştük?
Dodayı.
Koca ayı. Bir tane bebek ayı vardı, bir tane de koca ayı vardı. Şimdi Barış Manço'nun Koca Ayı şarkısını söylemeye ne dersin?
Bu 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 bu.
Çak. Bırık bıpçak. Tamam, şimdi şarkısını söylüyoruz. Ben Barış Manço olayım mı? Sen de kızlar ol, oldu mu? 1, 2, 3. A de bakayım.
A.
Y de bakayım.
Y.
Şimdi bir de I.
I.
Oku bakayım.
I.
Oku bakayım.
I.
Oku bakayım.
I.
Oku bakayım.
Anna I. Anna Anna.
Peki. Şimdi kızlar.
Ayağında dediğini söyleyeyim. Bunun da dediğini söyleyeyim.
Tamam, bunu da şarkısı söyleyelim ama şarkımız bitmedi. Şimdi kızlar.
I.
Hadi erkekler.
I.
Cümbür cemaat.
Daday. Dayı açık yayıyorsun.
Dayı erkek zaten, evet. Dayı erkekler olsun. Biz de kızlar oluyoruz. Şimdi bir de Barış Manço'nun bir şarkısı daha vardı. Acaba o hangisiydi?
Tane limon tabu.
Nane, limon kabuğu, bir tutam zencefil ama. Ha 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 ha.
Na, nane, ato.
Hapşu. Heh. Hapşu. Bir de bir tane daha şarkısı vardı. O neydi?
Neydi o?
Evet bir şey.
Arkadaşım eşek. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Evet, Barış Manço nasıl oynuyordu anneciğim? Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedi. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi oraya bir saniye.
Şimdi oynayabiliriz seninle. Şimdi arkadaşlar görüşürüz de.
Dururuz bir tanem bananam banana uyunundam.
Oynayacağız. Evet, hoşça kalın.
Ada.